Evet sevgili öğrencilerimiz, şimdi yeni bir sorumuza başlayacağız. Bu şekli göstermemin nedeni matematiğin o kadar da karmaşık olmadığını göstermek için. Niye? Çünkü aşama aşama gittiğiniz zaman kapılar tek tek açılacak. Aslında sorularımız burada. Yani burada görünen kısımda. Fakat hepsi bir arada olduğu için karmaşık, anlaşılmaz. Matematik de böyle bir şey. Yani biriktirirseniz anlaşılmaz bir hal alır. Fakat aşama aşama takip ederseniz problem olmaz. Şimdi katmanlarımızı kapatarak işlemimize başlayalım. Yani her katman sizin bir aşama kaydettiğinizi gösteriyor. Yani matematikte böyle bir şey. Aşama aşama takip ettiğiniz zaman katmanlar tek tek yok olacak ve artık aydınlığa kavuşacaksınız. Evet, bu sorumuzu tekrar çözeceğiz. Bu sorumuz daha önce çözmüş, bir diğer yanlış almışız. Yani yeni şekliyle tekrar çözeceğiz. Yani sorunun son şekline bu şekilde internetten ulaşmış olduk. Yani düzeltmeleri yaptık. Şimdi sorumuzu çözelim. Şimdi bize toplam sembolü var. K 2'den 4'e kadar cos 2kx eşitmiş A. Toplam sembolü K 2'den 4'e kadar cos kare kx'in değeri B dedik. Yani soru işareti demiş burada. Bunun B, A türünden değeri nedir diye sormuş. Ben buna B dedim. B'nin A türünden değerini bulacağım yani. Şimdi birinci kısmı yapalım. K yerine 2, 3, 4 vereceğiz. 2 verirsek o zaman kosinüs 4, K yerine 2 verdim. 4x geldi. Artı 3 verdim. Kosinüs 6x gelecek. 4 verdim. Kosinüs 8x gelecek. Nedir bu? Ne eşitmiş? A eşitmiş. Bu birinci adım. Birinci adımımız bu. Şimdi ikinci adım için ikinci de K yerine 2, 3, 4 verdim. 2 verirsek ne gelecek? Kosinüs 2, kos kare 2x. 3 verirsem kos kare 3x.
4 verirsek cos kare 4x. Evet, bunların değerlerinin toplamı da B'ymiş yani. Bunları paranteze alabilirsiniz ya da almayabilirsiniz, fark etmez. Alalım o zaman. Şunları da paranteze alalım, karışmasın. Aşağıya da parantez alabilirsiniz. Kosinüs 2x'in karesi, kosinüs 3x'in karesi, kosinüs 4x'in nesi karesi b. B'yi a türünden yazacağız. Şimdi bizim bilmemiz gereken bir tane formül var. Bir tane özellik var. Onu kullanacağız. Özelliğimiz şu. Cos kare, yani cos kare 2a'yı dönüştüreceğiz. Cos kare 2a ifadesini neye dönüştüreceğiz? Bunu dönüşüm işlemi yapacağız. Bu şuna eşittir. Cos kare 2a kosinüs 4a artı 1 bölü 2 eşittir. Bir a'yı açarsanız, bilmeyenler için açıklıyorum. Çünkü herkes 4a şudur. 4a kosinüs kare 2a eksi sin kare 2a'dır. Yarım açıya göre açtım yani bunu. Sonra da sin kare yerine 1 eksi cos kare yazıyorsunuz. Sin kare yerine 1 eksi cos kare yazınca eksiyle de çarpınca eksi 1 artı cos kare a gelecek. Cos kare 2a gelecek. Buradan da yukarıda da artı 1 var. Bunları yerine yazarsak, şayet yerine yazdığımız zaman sonuç olarak ne olacak? Cos kare 2a, cos kare 2a eksi 1 artı 1 götürecek. Buradan da cos kare 2'ye bölünce cos kare 2a'yı bulacağız. Yani kosinüs 4a buradan neye çıkacak? Kosinüs 4a'yı yazarsak yerine buradan bu işlemin sonucu neye çıkmış oluyor? Yani cos kare 2a'ya çıkacak. Neden? Cos kare 2a burada var. Cos kare 2a burada var. Toplayıp 2'ye bölersek cos kare 2a'yı bulacağız. 2 adet var. 2'ye böldük. 1 adet kalmış oluyor. Şimdi bunu burada uygulayacağız. Bu formülü, yani cos kare 2a'yı kosinüs 4a artı 1 bölü 2 şeklinde yazacağız. Şimdi burada cos kare 2x var. Ben bunu nasıl yazıyorum? Hemen dönüştürüyorum. Evet. Burada dönüştürüyoruz hemen.
Nasıl yazıyoruz biz bunu? Kosinüs 4x artı 1 bölü 2. Birinciyi dönüştürdüm. İkinciyi dönüştürelim. Kosinüs 3x var. 6x alacağız. Artı 1 bölü 2. Bunu da dönüştürüyorum. Kosinüs 4x'in 2 katı 8x artı 1 bölü 2. Için payları toplarız. Kosinüs 4x, kosinüs 6x, kosinüs 8 tane x. 1, 1 daha 2, 1 daha 3, artı 3 var. Bölü 2 var. Şimdi siz neyi biliyorsunuz? A'yı bulmuştuk. A neydi yukarıda? Kosinüs 4x, kosinüs 6x, kosinüs 8x'in toplamı A'ydı. Biz bunları ne diyeceğiz? A diyeceğiz. Burası artık A oldu. O zaman ifademiz neye döndü? A artı 3 bölü 2'ye döndü. Yani sonucumuz sonuç A artı 3 bölü 2. Bu sorunun son ulaştığımız şekli. Yani sorunun cevabı bu. A artı 3 bölü 2.